İşte buradayız ve işsizlikle başlıyoruz. İstihdam artıyor deniyor ya, e, artış yetmiyor ama. Yani Türkiye'ye gereken yirmi ise artan iki üç. Dolayısıyla bu ülkeye yetmiyor. E, bunu bir de zaten biz bu istatistikleri vermeyelim. İşsize soralım. Gel de işsize sor.
İstihdamımız düzenli olarak artıyor.
Bir anlamı yok. İş bulmam lazım.
Üçümüz iş arıyoruz şu anda.
İstihdam düzenli olarak artarken işsizler de düzenli olarak iş aramaya devam ediyor. Ailelerde artık birden fazla işsiz var.
Bir senedir aşağı işsizim yani. elli yaşından sonra iş arıyorum hala. Kapı kapı dolaşarak. Eşim de çalışmıyor. Çocuk da askerden geldi şimdi. O da iş bekliyor, iş arıyor.
Umudunuz var mı?
Yok.
Hiç bulma umudunuz yok mu? Ama arıyorsunuz.
Arıyorum ama yok.
on beş yaş üstü nüfusun iş gücüne katılma oranı yüzde elli bir ve istihdam oranı da yüzde kırk beş olarak gerçekleşirken işsizlik oranı yüzde on ikiye geriledi.
Haziran ayında yüzde on virgül altı idi işsizlik. En son Temmuz ayının oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on ikiye yükseldi. üç milyon dokuz yüz iki bin işsiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği istihdamdaki düzenli artışta yer almayı bekliyor. İstihdam edilemeyenlerse düzenli olarak iş arıyor, ya işkurun kapısında ya da kapı kapı dolaşarak. Çünkü mesele geçinebilmek, en temel ihtiyaçları karşılayabilmek, başta gıdayı alabilmek.
Evine karşı mahcup oluyorsun, çocuklara karşı mahcup oluyorsun. Çünkü istedikleri şeyleri alamayıp götürememek en büyük mahcubiyet.
Sefkan Altundağ iki çocuk babası, açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyordu. Artık o geliri de kalmadı.
Başka geliriniz var mı?
Şu anda yok. Normalde asgari ücretin alıyorduk. Biraz mesaimizde falan üç bin, üç bin üç yüzü falan buluyoruz.
Yetmiyor muydu?
Yok, mümkün değil. Kirada oturan bir adama nasıl yetecek? bin altı yüz lira kira veriyorsun. Faturalarla birlikte iki bin, iki bin üç yüzü geçiyor zaten.
Ne kalıyordu geriye?
Kalan bir şey yoktu. Kalmadığı için tekrar kredi kartından, bankadan takviye yapıldı.
Sefkan Altundağ gibi geliri yetmeyen krediye sarıldı. Tüketici kredisi ve kredi kartı borcu bulunanların sayısı otuz beş milyona yaklaştı. Türkiye Bankalar Birliği'nin raporuna göre yüzde yirmi dokuzu asgari ücretli. Zaten geçinemeyen, borçlanan bir de işsiz kaldı mı çaresizlik büyüyor.
İhtiyaç kredisi şimdi normalde aldığımız maaş yeterli olmadığı zaman mecbur kalıp e, işte krediye, kredi kartına başvurarak öyle form doldurup bırakıyoruz. Sonuç hep red geliyor veyahut da cevap gelmiyor. Kapı kapıda gitsek boşuna gidiyoruz. Yani.
Ne kadar işsiz kalabilirsiniz, idare edebilirsiniz?
Bir hafta kalsak bile bizim için perişanlıktır yani.